Hem Şanlıurfa'daki diğer fonladığımız projeler hem de Şanlıurfa'daki diğer işletmeler ve girişimciler için önemli bir proje. Çünkü bir elektronik ticaret ve elektronik ihracat merkezi ile ilgili bir proje.
Peygamberler şehri, kadim şehir ve nüfusu en genç olan bir şehir burası. Bu nedenle misafirlerimize bu sıfatla da bir defa daha hoş geldiniz diyorum. Sürdürülebilir sosyoekonomik entegrasyon için girişimcilik kapasitelerinin iyileştirilmesi projesi kapsamında düzenlenen Gaziantep ve Şanlıurfa illeri için ortak kullanım tesisleri pilot hibe programı imza töreni toplantımızın ülkemize, şehrimize ve kurumlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu alan başarı elde eden tüm belediyelerimizden ayrı ayrı tebrik ediyorum. Efendim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifadesinde biz iddiaları, hedefleri, dünyanın gidişatına dair söyleyecek sözü olan bir milletiz dediği gibi Türkiye ve Türkiye'nin en fazla Suriyeli misafir barındıran şehri Şanlıurfa tarihin her döneminde mazlumlara ev sahipliği yapmıştır. Bugün de 428 bin Suriyeli'ye ev sahipliği yapmaktayız. Tabii bu ev sahipliğimizin bir özelliği de var. Halkımızdan bu konuda şikayet yok. Onları bir misafir olarak bugüne kadar kabul ettiler. Hazreti İbrahim misali bunlar Tanrı misafiri şeklinde kabul ediliyor, hoş tutmaya çalışıyor. Elbette ki arzumuz bunların kendi ülkelerine bir an önce dönmesidir.
Bu projenin İstanbul'dan sonra en büyük göç kabul eden Şanlıurfa ve Gaziantep illerinde uygulamaya konmuş olması hakikaten sevindirici bir durum. Biz geçmişten bugüne kadar çeşitli STK'larla buradaki geçici sığınmacı statüsündeki Suriyeli vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması noktasında ciddi bir uğraş içerisindeyiz. Tabii ki evini, yurdunu, ülkesini terk etmek zorunda kalan insanların ciddi bir mağduriyeti var, sıkıntıları var. Ama onlara burada ev sahipliği yapan Urfa'da kardeşlerimizin de sırf bu meseleden dolayı katlanmak zorunda oldukları ciddi yükler var, bir takım hak mahrumiyetleri var, kaybettikleri başka şeyler var. Dolayısıyla bu konuyu ele alırken iki tarafı da göz önünde bulunduracak, iki tarafı da destekleyecek çalışmaları biz önemsiyoruz.
Biz gerek kalkınma ajanslarımızı, gerek bölge kalkınma idarelerimizi merkezle yerel arasında bir köprü olarak değerlendiriyoruz. Bu köprüyü ne kadar güçlü kılabilirsek potansiyellerin harekete geçirilmesi de bu ölçüde mümkün olacaktır diye değerlendiriyorum. Bu projenin dışında bölgelerimize kazandıracağımız başka kaynaklar da var. Onları da yakın zamanda uygulamaya geçireceğiz. İstihdam boyutu olan, girişimcilik potansiyeli olan, gençlere dokunabileceğimiz birçok yeni projelerde yakın zamanda ilan edeceğimiz konulardan bir tanesi. Burada şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz sadece altyapı oluşturan unsurlar kurmuyoruz. Bunun yanında bu projede bu şekilde daha geniş, birçok alana müdahale eden bir kurgu içerisinde. Bu bir başlangıç, bu proje için söylüyorum. Bunun devamı niteliğinde başka destek unsurlarımız da olacak.
Şanlıurfa'da memnuniyetle belirtmek isterim ki 4 tane belediyemiz başarılı bulundu ve hibe almaya hak kazandı. Bunlar Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Viranşehir, Suruç ve Karaköprü Belediye Başkanlığı hibe yararlısı olacaklar. Bundan sonraki süreçte belediye başkanlıklarımızın kuracağı ortak kullanım tesisleriyle projemiz kapsamındaki çalışmalarımız devam edecek. Peki bu projelerle ne elde etmeye çalışacağız? Bu ortak kullanım tesisleri önümüzdeki 2 yıl boyunca kurulacak. Esas amacı mevcut girişimcilere ve yeni kurulacak işletme sahiplerine destek sağlamak olacak.
Şanlıurfa ilinde de tamamlanmak üzere olan birkaç projemiz var. Özellikle iş fikirlerinin olgunlaştırılmasından ticarileştirilmesine kadar birçok çalışma yürütüyoruz. Bugün bir araya geldiğimiz konu da aslında Şanlıurfa ilindeki girişimcilik ekosistemini geliştirme adına önemli bir çalışma. Çünkü burada bir politika geliştirilmesi lazım ve burada belirlenen stratejilerin sürdürülebilir bir şekilde uygulanması lazım. Bunu ajanslar tek başına gerçekleştirmeyecek. Yereldeki paydaşlarımızın katkısı çok önemli. Bu yönüyle özellikle belediyelerimizin girişimcilik ekosisteminin geliştirilmesine katkıda bulunacak olması bizi çok mutlu ediyor.
Şanlıurfa en fazla sınırı Suriye'ye sınırı olan il. Ve Şanlıurfa buradaki bu mülteci kardeşlerimizin öncelikle idame edilmesi yönünde, entegre edilmesi yönünde devlet olarak verdiğimiz mücadelenin yanında halk olarak da her zaman için o birlik beraberliği gösterdik. Ama bugün öncelikle Avrupa Birliği'nin Şanlıurfa'da, Antep'te ve yine bu konuda sıkıntı çeken illerde onların entegre edilmesi ve yine bunların hayata kazandırılmasıyla birlikte hayatını idame eden projelerin desteğiyle birlikte inanın biz bu sorunu çok daha güzel bir şekilde aşacak, onları topluma kazandıracak, onların evine ekmek götürmesini sağlayacak, onları daha iyi değerlendirmesi yönünde yerel yöneticiler olarak da, yerel birimler olarak da elimizi Avrupa Birliği destekleriyle taşın altına koymuş olacağız.
Girişimcilik ruhunun Viranşehir'de sağlanmasıyla birlikte sürdürülebilir olarak istihdama daha büyük katkı sağlayacağı inancındaydık. Biz bu inançla yola çıktık ve çok şükür değerli proje arkadaşlarımı da ayrıca burada tebrik ediyorum.
Suruç Girişimcilik ve Tasarım Merkezi projesi fevkalade önemli bir proje. İnşallah şöyle bir 10 yıllık bir analiz yaparsak, çarpan etkisiyle ve bir algoritma mantığıyla hareket edersek ben inanıyorum ki 10 yıl içerisinde yaklaşık 40-50 bin kişi doğrudan veya dolaylı olarak yalın bir ifadeyle evine ekmek götürmeye başlayacak.
Projemizin adı E-Ticaret ve E-İhracat Merkezi Girişimciliğe Destek Projesi'dir. Projemizin süresi 18 aydır. Projemizin genel amacı geçici koruma altındaki Suriyelilerin ve ev sahibi toplumların sürdürülebilir ve büyütebilecekleri iş mecraları ve istihdam alanları oluşturarak iş hayatına dahil olmalarını sağlamaktır.
Aktarmış bulunuyoruz. Üretime yönelik hem Şanlıurfa'ya hem ülkemize yararlı olsun, daha çok üretelim. Hem yerel toplum kazansın, hem ülkemiz kazansın, hem de ülkemizde geçici koruma altında bulunan Suriyelilerin sosyal ve ekonomik entegrasyonuna destekte bulunmaya çalışalım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.